Finans dünyasını kasıp kavuran ticaretin kutsal kasesi, Hull Moving Average ticaret stratejisi hakkındaki bu çığır açan videoya hoş geldiniz. Kripto ve diğer piyasalarda para kaybetmekten bıktıysanız ve hesap büyüklüğünüzü katlanarak artırmanın kesin bir yolunu arıyorsanız, o zaman doğru yerdesiniz. Bu strateji daha önce gördüğünüz hiçbir stratejiye benzemiyor ve neredeyse hiç kayıp vermezken inanılmaz kârlar sağladığı kanıtlandı. Öyleyse kaleminizi ve kağıdınızı alın ve H M A ticaret stratejisini ayrıntılı olarak öğrenmeye hazır olun. Unutulmaması gereken önemli bir husus, bu videoda tartıştığımız her şey döviz ticareti, hisse senedi ticareti ve kripto için kullanılabilir çünkü fiyat hareketi farklı varlıklar arasında nispeten tutarlı kalır. Bu yüzden ticaret görünümündeyim ve bu bir ölçeklendirme stratejisi olduğu için, bu stratejinin kurallarını ve koşullarını bir Bitcoin grafiğinde beş dakikalık bir zaman diliminde açıklayacağım. Ve göstergelerimizi ayarlamayı bitirdiğimizde grafiğimiz böyle görünecek. Yani grafikte gördüğümüz alış ve satış sinyal göstergesine gövde trend göstergesi deniyor. Ve en alttaki göstergeye gövde kelebek osilatörü denir. Bu göstergelerin ayarlarını değiştirdikten sonra, her ikisi de birlikte çalışacak ve mükemmel ticaret girişini bulmamıza yardımcı olacaktır. Bu göstergeleri hızlıca geçeceğim, böylece her şeyi baştan açıklayabilirim. Bu yüzden öncelikle göstergeler sekmesine erişeceğiz. Ve arama kutusuna Hull Butterfly Oscillator yazacağız. Ve L E D Salgo seçeneği ile oluşturulan bu göstergeyi grafiğe ekleyin. Şimdi bu gösterge için bazı ayarları değiştirmemiz gerekecek. Bu yüzden ayarlarına erişeceğiz ve stil bölümünde yükseliş noktası ve düşüş noktası seçeneğini nokta yerine sütun olarak değiştirmeliyiz. Ardından girdi bölümüne erişeceğiz ve uzunluğu on birden on dörte değiştireceğiz. Ve bu gösterge için bu olacak. Bundan sonra grafiğe başka bir gösterge uygulamamız gerekiyor. Göstergeler sekmesinde, arama kutusunda gövde trendini arayacağız. Ardından bunu Waged Soft seçeneğiyle grafiğe ekleyin. Bu gösterge için bazı ayarları da değiştireceğiz. Ayarlarındaki giriş bölümüne erişin ve bu gösterge için uzunluğu yirmi üçten yirmi dörte değiştirin. Bu, iki göstergenin birlikte çalışmasına ve doğru sinyaller vermesine yardımcı olacaktır. Bundan sonra başka hiçbir şeyi değiştirmeyeceğiz. Şimdi kurulumumuz hazır, öyleyse bu ticaret kurulumunu harika alım-satım işlemlerine girmek için nasıl kullanacağımızı görelim.
Dolayısıyla bir satış ticaretinin geçerli olması için aşağıdaki koşulların yerine getirilmesine ihtiyacımız olacak. Her şeyden önce, gövde kelebek osilatör göstergesinin bize aşağı yönlü bir ters sinyal vermesi gerekecek. Bunun gibi kırmızı bir çubuk gördükten sonra, ikinci onayımızı bekleyeceğiz. Ve bunun için, bize böyle bir satış sinyali vermek için gövde trend göstergesine bakacağız. Ve bu iki koşulun yerine getirildiğini gördükten sonra, üçüncü ve son koşul için, piyasanın düşüş eğilimi gösteren bir mum oluşturmasına ihtiyacımız olacak. Dolayısıyla, tüm bu koşullar yerine getirilirse, bir satış emri verebiliriz. Örneğin burada bir satış pozisyonu açacağım. Şimdi stop loss'ımız piyasanın önceki en yüksek seviyesine yerleştirilecek. Ve kar alma hedefimizi bir virgül beş risk ödül oranına yerleştireceğiz. Ve piyasanın bir süre sonra hedefi tamamen vurduğunu görebiliriz. Siz de bu tür karlı işlemler yapmak istiyorsanız, günlük tamamen ücretsiz alış ve satış pozisyonlarını paylaştığım Telegram grubuna katılın. Bağlantı açıklamada yer almaktadır. Umarım bu ticaret stratejisini anlamışsınızdır. Ancak elbette biraz kafa karışıklığı olacaktır. Bu yüzden endişelenmeyin. Bu videoda birden fazla satış ticareti örneğinden geçeceğiz. Ancak ondan önce bir satın alma ticaretine girme kurallarını gözden geçirelim. Bu strateji aracılığıyla, yani satış ticaretinin tam tersi, her şeyden önce yükseliş eğilimi sinyali vermek için gövde kelebek osilatör göstergesine bakacağız. Ve böyle bir sinyal aldıktan sonra, onay için Hull Trend göstergesi bunun gibi bir satın alma sinyali vermelidir. Ve bu iki koşul yerine getirildikten sonra, piyasanın yükseliş şamdanı oluşturmasını bekleyeceğiz. Dolayısıyla tüm bu koşullar yerine getirilirse, bir satın alma emri verebilir ve bir satın alma pozisyonu açabiliriz. Stop loss'ımız piyasanın bir önceki düşük seviyesine yerleştirilecektir. Ve risk, ödül oranı bir virgül beş olarak ayarlanacaktır. Ve bazı mumlardan sonra piyasa hedefi tamamen vurdu. Şimdi başka bir satın alma ticareti örneğini inceleyelim. Burada gövde kelebek osilatör göstergesinin yükseliş ters sinyalleri verdiğini görebiliriz. Bu çubuğu aldıktan sonra, gövde trend göstergesinden bir onay bekleyeceğiz. Ve burada aşağıda aldığımız yükseliş çubuğunu doğrulayan bir satın alma sinyali aldığımızı görebiliriz. Ve sonunda piyasa bir yükseliş şamdanı oluşturduk. Dolayısıyla tüm koşullarımız yerine getirildiği için satın alma emri veriyoruz.
Stop loss'ımız piyasanın son zamanlardaki en düşük seviyesine yerleştirilecektir. Ve risk, ödül oranı bir ila bir virgül beş olacaktır. Yeni başlayan biriyseniz, bu stratejide açıkladığım para yönetimi kurallarına uymanız sizin için önemlidir. Yani ticaretimiz burada karla çalışıyordu ve sonra kar alma hedefimize ulaştı. Dikkat edilmesi gereken önemli bir şey, karlı bir ticaret sırasında göstergeler bize başka bir geçerli sinyal verirse, önceki ticareti kapatabilir ve yeni sinyale göre başka bir tane açabiliriz. Günlük ücretsiz alış ve satış sinyalleri almak istiyorsanız, Telegram grubuma katılın, bağlantı açıklamada yer almaktadır. Şimdi bazı satış ticareti örneklerini inceleyelim. Burada gövde kelebek osilatör göstergesinin bize düşüş eğilimi sinyali olarak adlandırılan kırmızı bir çubuk verdiğini görebiliriz. Şimdiye kadar bu sinyali onaylamak için hangi koşulların yerine getirilmesi gerektiği hakkında bir fikriniz olacak. Ve gördüğümüz gibi bir satış sinyali aldık ve bir düşüş şamdanı da oluştu. Bu yüzden bir satış pozisyonu açacağız. Durdurma kaybımızı ayarlayın. Ve bir beşlik bir risk ödül oranı için bu hızlı ve karlı bir ticaret olurdu. İşte bu stratejiyi tam olarak anlamanız için başka bir satış örneği. Aşağıda düşüş sinyalinin tersine döndüğü kırmızı bir çubuk var. Ve gövde trend göstergesi için bir satış sinyaliyle onaylandı. Ve bundan sonra bir pozisyon açmadan önce son onay için piyasa düşüş eğilimi gösteren bir mum oluşturdu. Böylece tüm koşullar yerine getirildiği için bir satış pozisyonu açabiliriz. Ardından stop loss'ımızı son dalgalanmanın en yüksek seviyesine ayarlayın ve bir beşlik bir risk ödül oranı için bu başarılı bir alım ticareti olacaktır. Bu video için bu kadar olacak. Bu videoyu faydalı bulduysanız, lütfen beğen düğmesine tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve ayrıca zil simgesine basmayı düşünün. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki videoda görüşmek üzere.